Onur'la beraber Plüton'un kova geçişini konuşuyor olacağız. Bay bay Plüton'cum <laughs> falan diye böyle naralar attım. Bir terazi burcu olarak oldukça mutluyum.
Finansal astrolojide çok büyük zenginliktir.
Kesinlikle.
Sosyal ekonomik astrolojide çok büyük güçtür. 2046'lara kadar önemli bir süreç başladı burada. Ama tabii dünya için zor. Dünya için bazı açılardan zor. Ne açıdan zor?
Hadi anlat bakalım bize.
Mesela 2026'lardan sonra pandemide olduğu gibi dünyada neredeyse eğitimlerin %90'ı online bir hale gelebilir.
Neler bekliyor bizi?
Plüton yine yüzyıllar önce kovada olduğu bir dönem dünyada insan haklarının ilk defa konuşulduğu veya hayvan haklarının ilk defa konuşulduğu dönemlerin başında geliyor.
Psikolojik baskı uygulayacaklar. Çocuklarınızın kaçırılmaması, kayıp olmaması için vesaire gibi. Krallar gidecek, heybeler dökülecek, yenileri gelecek, yeni bir düzen oluşacak.
2032 yılına kadar bu 8 yıl gerçekten burada yapay zeka inanılmaz derecede sınıf atlayacak.
Tabii.
Halk ayaklanması, insan ayaklanması kısmını da biz orada göreceğiz.
Şimdi aslında olay başlıyor. 2025'ten sonra başlıyor. Neden? Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Onur'la beraber Plüton'un kova geçişini konuşuyor olacağız. Dün ben artık sosyal medyada bay bay Plüton'cum <laughs> falan diye böyle naralar attım. Bir terazi burcu olarak oldukça mutluyum. <laughs> Tabii bu süreçte sevgili kovalara başarılar diliyorum ama sevgili kovalar bence hiç üzülmesinler. Oğlak kadar sert etki alacaklarını düşünmüyorum. Çünkü kovalar biraz daha değişime ve marjinalliğe ayak uydurabilen burçlar. Bu videoda ne yapacağız? Böyle kısa kısa hap bilgiler veriyor olacağız Plüton Kova ile beraber. Hoş geldin Onur.
Hoş bulduk. Ben de bir yükselen kovayım. Plüton şu an direkt yükselenimin üzerinde.
<laughs>
Ben bir de 1 derece yükselen kovayım. Şu an böyle üstümde oturuyor benim Plüton.
Eyvah. Geliyorlar.
Evet, şu an üstümde.
<laughs>
Ama ben mutluyum ya gerçekten. Çünkü Plüton'dan insanlar korkmasın. Şöyle korkmasın. Plüton güç veriyor. Gerçekten. Mesela finansal astrolojide çok büyük zenginliktir.
Kesinlikle.
Sosyal ekonomik astrolojide çok büyük güçtür. Hani bu dönem içerisinde işte kovalar veya haritası iyi etki alacak olan teraziler, ikizler. Hani bu yapıdaki kişiler için aslında zenginlik ve güç getirecek. Bunu baştan direkt söyleyeyim.
Kesinlikle.
Yani hava elementi etkisi olanlar için evet, hava elementi etkisi hani ve aslanları bir kenara koyarak mesela ateş elementinden bu koçlar, yaylar, kovalar, ikizler, teraziler bizler için gayet bence verimli bir 2046'lara kadar önemli bir süreç başladı burada.
Hayırlara vesile olsun. <laughs>
Ama tabii dünya için zor. Dünya için bazı açılardan zor. Ne açıdan zor?
Hadi anlat bakalım bize.
Mesela
Neler bekliyor bizi?
şimdi çok uzun yıllar zaten bunun propagandası güdülüyor maalesef. Cinsiyetsizleştirme operasyonu. Yani kadın, erkek ayrımını ortadan kaldırma. Sanki insanın bir fıtratı yokmuş, sanki insanın yaratılışında kadınlığından veya erkekliğinden gelen bir fıtrata ait değilmiş gibi bir cinsiyetsizleştirme, her şeyi unisex bir hale getirme ve bunlar üzerinden aile yapısını yok etme.
İnsanların ilişki dinamiklerini yok etmeye dair çok uzun yıllardır yapılan propagandalar zaten dünya gündeminde malum. Bunu hepimiz görüyoruz. Plüton Kova'da bu çok daha artabilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Yani mesela bence hem yetişkinler kendi zihinlerini yönlendirmek noktasında medyaya bu konuda dikkat etsinler. Hem de çocuk sahibi olanlar, evlat sahibi olanlar çocuklarını yetiştirirken bu konuda temkinli olsunlar. Plüton Kova biraz cinsiyetsizleştirme operasyonunun güç kazandığı, daha da büyüdüğü bir dönemi gösterecek bize. Ama tabii mesela iyi yanından baktığımız zaman eğitim sistemi, insan hakları, hayvan hakları, daha sonra doğayı koruma, iklimi koruma gibi konularda çok daha önemli ve güçlü değişimler olabilir. Hani bu dönemde ki Uranüs ikizlerle beraber Plüton Kova'ya yaşayacağımız için 2026'lardan sonra pandemide olduğu gibi dünyada neredeyse eğitimlerin %90'ı online bir hale gelebilir. Ardından hayvan hakları ve insan hakları ile alakalı çok önemli ve çok güçlü değişimler olabilir ki zaten şunu da söyleyeyim, Plüton yine yüzyıllar önce Kova'da olduğu bir dönem dünyada insan haklarının ilk defa konuşulduğu veya hayvan haklarının ilk defa konuşulduğu dönemlerin başında geliyor. Mesela o açıdan da gerçekten güçlü bir süreç olacak bizler için. Bunu da söyleyeyim. <clears throat> Tabii ki.
Değerlendirebilirsek, değil mi?
Bence en önemli konu da şu.
Ben çok üzülüyorum son zamanlardaki şeylerden dolayı.
Evet. Evet. Yani o hayvan ve insan hakları gerçekten çok acı verici bir noktada. İnşallah biz Plüton Kova'da onu daha sağlıklı ve daha doğru bir hale getireceğiz. Olayın bence önemli kısmı da şu. Şimdi bu Kova burcunun gerçek motifine baktığımız zaman aslında Saka burcu da diyebiliriz Kova burcuna. Çünkü su taşıyan bir adamdır.
Hı hı.
Hani özünde su taşıyan bir adam vardır Kova'nın sembolünde. Bu yüzden aslında Kova burcu hani ezoterizmde su bilgi olduğu için bilgi taşımakla alakalı. Yeryüzüne bilgiyi indirmek ve bilginin dağıtılmasıyla alakalı bir arketiptir. Plüton Kova'da ilerlerken bence insanlık gerçek gücün bilgi olduğunu görecek. Yani gerçek güç bilgide yer alıyormuş. Gerçek güç bizim zihnimizdeymiş olayını bence çok daha güçlü bir şekilde fark edeceğiz. Bunu belirteyim. Özellikle dediğim gibi işte ikizler, terazi ve kovalarda bu dönemde bilgisiyle, entelektüel kapasitesiyle, zekasıyla toplumlar içerisinde, kariyerlerinde güç kazanıp daha da öne çıkacaklar. Benim görüşüm. Sen ne demek istersin Plüton Kova için?
Bence para çok değişecek. Yine 3 yıl önce söylemiştim. Yani artık dijital paraya doğru bir geçiş yapıyoruz. Kağıt paraların çok hükmü kalmayacak gibi görünüyor. Tabii bu süreçte aynı zamanda maalesef çipler de yine gündemde olacak. Hani beyne yerleştirilen, entegre edilen çipler yine çok konuşuluyor olacak. Özellikle çocuklar üzerinde denemeleri ve burada bir psikolojik baskı uygulayacaklar. Çocuklarınızın kaçırılmaması, kayıp olmaması için vesaire gibi. İkinci noktada eğitim sistemlerinde değişiklikler bekliyorum ama tabii ki biz hani astroloğuz, olayı biliyoruz ama izleyenler bilmiyor. Şimdi bu enerji zamana yayılacak canım arkadaşlarım. Böyle bir anda her şey olacak gibi lütfen beklemeyelim. Eğitim sistemlerinin daha online olduğu, daha hibrit olduğu dönemlere doğru gidiyoruz. MHP'nin de biliyorsun Milliyetçi Hareket Partisi'nin son kanun teklifi üniversitesiz sınav olsun.
Gördün mü haberi bilmiyorum ama öyle bir şey gördüm.
Evet. Maalesef.
Bu tarz böyle çıkışları çok gördüğümüz zamanlardayız aynı zamanda. Tabii ki ben bunu hep şöyle bir dille özetledim X'te. Krallar gidecek, heybeler dökülecek, yenileri gelecek, yeni bir düzen oluşacak ama bu düzen oluşurken kesinlikle, ama bu 2030 yeni dünya düzeni, yani kölelikle ilgili düzen stabilizasyonunda şu an için biz yine bir köle pozisyonunda maalesef olabiliriz.
Halktan gelen liderler çok öne çıkacak.
Buraya biraz dikkat etmeye çalışsak da yapabileceğimiz çok bir şey yok gibi görünüyor ama 2032'den sonra belki bu düzen biraz değişebilir. Tabii aynı zamanda neleri çok konuşacağız? Metafizikçileri çok konuşacağız be Onur. Herkesin metafizikçi olduğu, <laughs> astrologları konuşacağız Onur.
Astrologları çok konuşacağız. Evet.
Elenen astrologları konuşacağız. Sahte metafizikçileri konuşacağız. Sahte din adamlarını konuşacağız. Kapatılan tarikatları konuşacağız. Gizli örgütlerin ortaya çıkması, bazı siyasilerin bunlarla bağlantılarını çok konuşuyor olacağız aynı zamanda. Tabii ki sosyal medyanın da yüzü değişecek. Belki biz şu an evet Instagram gibi bir uygulama kullanırken belki yeni platformlar çıkmaya başlayabilir. Burada artık ben şunu da çok düşünüyorum. Hani böyle bir mağazaya gittiğimizde, alışveriş yaptığımızda çalışanları görüyoruz ya, artık onları da görmemeye başlayacağız. Her şeyin çok online olduğu, çok dijital olduğu bir zamandayız. Belki de o yapay zeka ile insan zekasının kavga ettiği bir döneme doğru gidiyoruz, değil mi?
Dönem. Ya orada çünkü şöyle bir durum var. Biz Uranüs ikizlerle beraber Plüton Kova'yı yaşayacağız. 2026 senesinden 2032 yılına kadar.
Tabii.
O 8 yıl gerçekten burada yapay zeka inanılmaz derece sınıf atlayacak. Sanayi devrimi döneminde olduğu gibi maalesef ki birçok meslek grubu yapay zeka sebebiyle işini kaybedecek. Bu tabii belli bir noktada hani maalesef şu an zaten dünyada ciddi bir şekilde gündemde olan fakirliği, ekonomik eşitsizliği, işte barınma sorunu yaşayan, gıda sorunu yaşayan insan sayısını da arttıracak. Ve bundan dolayı mesela Plüton Kova'nın halk ayaklanması, insan ayaklanması kısmını da biz orada göreceğiz mesela. Çünkü yapay zeka yüzünden, teknoloji yüzünden işini kaybeden çok fazla meslek grubu olacak.
Tabii ki.
Ve o insanlar ne olacak mesela?
Kesin.
O insanlara biz ne yapacağız? İşte bunlar Plüton Kova ile Uranüs İkizler birleşiminde o insanların adalet için, hak için, hukuk için ayaklanmalarına şahit olacağız. Bir diğer yandan dediğin gibi yani zaten aynı şeyleri hep söylüyoruz.
Kesin.
Eğitim konusu. Tamamen yani o 2026'dan 2032'ye kadar 8 yıllık periyotta eğitim sistemi kökten değişecek. Sosyal medya algısı, sosyal medya kullanımımız kökten değişecek ki şu anda hiç kullanmadığımız yepyeni uygulamalar ortaya çıkacak. Aynı şekilde mühendislik alanlarında ikizler ve kova ortak olarak mühendislikleri de anlattığı için Mühendislik alanlarında çok majör değişimler. Yani mesela şu anda hiçbir şekilde ortada olmayan mühendislik teknolojilerinin arabalarda olsun, telefonlarda olsun, tabletlerde olsun, bilgisayarlarda olsun ortaya çıktığını göreceğiz baktığımızda. Yani aslında o bir nevi bu milattan sonra 2150 kitabı birçok kişi okumuştur o kitabı. Hani o kitabın bir arka fragmanını ömrümüz yettiğince bu Plüton Kova Uranüs İkizler sürecinde görüyor olacağız. Bunu çok net bir şekilde söyleyeyim.
Ama iyi tarafı da şu, mesela HIV gibi, AIDS gibi, esamalı bebekler yine aynı zamanda, kanser yine aynı zamanda gündemde. Kalp hastalıkları biliyorsun sıvılardan sonra çok fazla artış oldu. Buralarda yenilikler ve yeni ilaçlar da tabii ki tespit edilebilir ama burada şunu da düşünmek gerekiyor. Dünya Sağlık Örgütü bir yerde biliyorsun salgın vesaire kapanma gibi duyurular yapıp insanları korkutmaya ve sıvılatmaya çalışıyorlar. Hani bunun önü ne kadar açılabilir tartışılır ama böyle yavaş yavaş bunlarla ilgili ilaçların bulunduğunu, işte ameliyatlarda artık teknolojinin çok fazla kullanıldığını göreceğiz. Bu özellikle bana bu sıralar çok geliyor yine kapanma olacak mı vesaire. Ben şunu diyorum, hiç kafanıza takmayın çünkü artık insanlık olarak biz bu yemi yemeyeceğiz bir daha. Çünkü artık insanların gözü açıldı. Şimdi bunu Dünya Sağlık Örgütü işte normal bir hastalığın adını değiştirip değiştirip uydurup uydurup zaten böyle ömrümüz bitene kadar sürekli piyasaya sunacak. Buraya çok takılmayın derim açıkçası. Evet, bazı virüsyen efektler olabilir. Neden olabilir? Neptün balıkta ve son derecelere doğru geliyor. Çünkü Neptün burç değiştirecek. Ama unutmayın lütfen, mesela bu HIV virüsü gibi, AIDS virüsü gibi virüsler yine bizim Neptün balığa ilk geçtiği zamanlarda başlamıştı. Çünkü Balık burcu ve Neptün balık demek sulardan gelen tehlikeler, medikal bazı bir takım durumlar, anestezi, hastalıklar, salgınlarla ilgilidir. Şimdi ne yapacak? Balığı terk edecek ve koça geçecek. Burada sizi hastalandırdıysa orada şifalandıracak.
Evet.
Hatırlıyor musun? Kızım ilk yoğun bakıma yattığında sana şunu dedim. Yükseleni balık burada hasta etti onu ama koça geçtiğinde şifalandıracak demiştim.
Tamamen şifalanacak Allah'ın izniyle.
Aynen böyle bir tema. Tabii ki tekrardan bir sürü salgın gündeme gelir ama ben ekonomik ve sosyolojik olarak hiçbir ülkenin bunu artık kaldırabileceğini düşünmüyorum. Bu yüzden kaygılanmayın lütfen. Onu da bir dipnot yapalım.
2025'in Mayıs'ı ve 2025'in Eylül-Ekim ayları. 2025 Mayıs, Haziran, 2025 Eylül-Ekim. Bu aylarda iki defa bir salgın propagandası olacaktır dünyada. Onu çok net söyleyeyim.
Plüto 3 derecelerde falan olacak değil mi o zamanlar? Muhtemelen oralarda yapacaklar.
Plüton 3 derecelerde olacak. Satürn, Neptün'ün bir sahte kavuşumu olacak. Daha sonrasında Jüpiter Yengeç'teyken bir tane Neptün geri balığa döndü.
Tabii.
Ay tutulması yaşayacağız balıkta falan. Hani 2025 Eylül, Ekim, Haziran, Mayıs. Buralarda bir yeniden bir salgın propagandası yaparlar ama kalıcı bir şey çıkar mı çıkmaz.
Çıkmaz. Zaten çünkü gerçekte öyle bir şey yok.
Evet, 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 evet.
<laughs> Problem de o. Tabii ki ya Plüton Kova bir metaverse dönemi, bir çılgın teknoloji dönemi. Buna alışmakta zorluk çekecek elbette insanlar olacak. Birçok şeyimiz artık online ve teknoloji üzerinden devam ediyor olacak. Tabii ki bu öngörülemez krizleri de beraberinde getirecek. Dediğin gibi işsiz kalma sayısını çoğaltacak.
Maalesef.
Dijitalde iş yapanlar kazanırken normal işçi sektörü maalesef çok zorlanıyor olacak. Hava kirliliği yine maalesef bu dönemde yine teknoloji gündemde olduğu için Uranüs'ün o ikizler temasıyla beraber o uçakların bizi zehirleme olayları daha fazla görüyor olacağız aynı şekilde.
Ya mesela bu karbon ayak izi olayı daha da ilerleyip Plüton Kova sürecinde insanların seyahat, yol, ulaşım özgürlüğünü kısıtlamaya yönelik bir durum ortaya çıkabilir.
Tabii tabii.
Mesela ben Plüton Kova'da şunu da bekliyorum orta uzun vadede. Hani 15 dakikalık şehirler projesi var ya, sen bir yerde yaşıyorsun, yani ihtiyacın olan her şey sana 15 dakika araba mesafesinde.
Hı hı.
Komünler böyle dünyada her yerde böyle komün, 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 komün. Plüton Kova'da mesela
Evet, Suudi Arabistan'ın vardı öyle bir projesi. Hatta zenginler bir yerde, fakirler de bir yerde onlarınki.
Evet, evet, işte o tam bir Plüton Kova olayı. Plüton Kova'da dünyanın birçok ülkesinde, birçok böyle şehirleşmesi devam eden yerlerde komünleşme halini göreceğiz. İşte sen bir ev tutuyorsun, evin 15 dakika mesafesi, her şeyini alabiliyorsun, dışına çıkmıyorsun ama. Ki bir yerden sonra çıkmaman için de Evet, çünkü bir yerden sonra onun dışına çıkmaman için karbon ayak izi, yok yeşil koruyalım vesaire propagandaları da Plüton Kova sürecinin gölgesi olarak çalışacaktır.
Kirlilik yaratıyorsun çünkü onlara göre, değil mi? Tabii tabii. Bence zaten ilk belediyeler geçecek Onur. Puanlamaya falan geçecek belediyeler. Bu insanları çok sıkıştıracak.
Olabilir.
Ya hayırlarla ve güzelliklerle her şey olması gerektiği gibi olsun. Tabii ki Allah'a ve planına güvenelim. Ama bu özellikle 2032 yılına kadar çok büyük bir kargaşa da var. Evet, biz böyle hani Mart'lardan sonra biraz yavaş yavaş bir şeyleri bekliyoruz ama hani bir şeyler düzelirken bir şeyler de bozuluyor. Çünkü siyaset her zaman kirlidir ama hükümetler geçicidir ama maalesef bu kölelik ve bu küresel sisteme bağlılar.
Devletler kalıcıdır.
Bu küresel sistemden ancak çıkılırsa olur. O da belki 2032'lerden sonra konuşacağımız maddeler olabilir. Gıda yetersizlikleri de yine Plüton Kova'nın aslında gündemi. Ben bundan 2 sene önce böyle astrologları dinlerken tabii ki böyle bazen biz de dinliyoruz. İşte gıda stoklayın falan dediklerinde gerçekten anlam veremiyordum. Niye anlam veremiyordum? Çünkü o 2023'ün ve 24'ün konusu değildi.
Konusu değil.
Evet, şimdi aslında olay başlıyor. 2025'ten sonra başlıyor. Neden? Çünkü üretim dediğimiz alanı durdurmaya çalışacaklar. İnsanın kendi üretimini durdurdukları için, yapay olana yönlendirdikleri için bazı yasaklar gelecek ve burada da işte gıda yetersizliği aslında oluşuyor olacak. Tabii ki İyi bir durum değil. Ama hani inşallah ferah çıkarsın Rabbim diyerek bu yayını kapatmak istiyorum. Eklemek istediklerim var mı?
Şimdi ya son olarak şunu söyleyeceğim.
<chuckles>
Neptün Koç'la beraber Plüton Kova'yı deneyimleyeceğiz. Aynı zamanda maalesef su kıtlığı ve su savaşları.
Kesinlikle. Ya burası şeye benziyor, açlık oyunlarına benziyor burası ya.
Yani Neptün Koç'la beraber olduğu için Evet. Yani çünkü Neptün Koç, Plüton Kova bir arada su kıtlığı, sudan, yani susuzluktan kaynaklı tarım problemleri, dediğin gibi gıda üretiminde problemler. Diğer yandan Uranüs ikizlerle Plüton Kova birlikte yapay zeka ve teknolojinin binlerce insanı işsiz bırakması. Olay gerçekten bir yerde 2026-32 arası bir Survivor dönemi olacak birçok insanlar için. O yüzden gerçekten bu döneme girerken
Kesinlikle yani özgürlük bitecek aslında. Özgürlük bitecek ya.
yani birçok kişinin işini, çalışma sistemini teknolojiye, dijitale, sosyal medyaya entegre etmesi lazım. Yapay zeka, yapay zeka uygulamalarını kullanma noktasında birçok kişinin kendisini geliştirmesi gerekiyor.
Kesin.
Modern mühendislik alanlarında insanların birçoğunun kendini geliştirmesi gerekiyor. Bunlar çok değerli.
Üzülüyorum bazen ama yapacak bir şey yok. Çünkü mesela bu elektrikli araçlar bile ilk piyasaya çıkacağı zamanlarda ben de tabii ki sevgili işte Ramazan Kurtoğlu gibi birçok hoca aslında bu konuya çok değinmiştik. Plüto Kova'nın zaten maddesiydi. Şimdi öyle bir kısıtlamaya doğru gidiyoruz ki işte altımızdaki benzinli araçların, dizel araçların artık havayı kirlettiğini söyleyerek bize elektrikli araçları dahi dayatacakları bir gündeme doğru gidiyoruz. Ne diyelim ya?
Ama işte onun sonu gibi oluyor. Onun sonu maalesef Lübnan'da olan olay gibi olabilir.
Tabii yani işte zaten amaç siber bir saldırı yapmak. Ama biz bu siber saldırıyı ilk Çin'in ABD'ye yapması şeklinde göreceğiz muhtemelen.
Ki söylemeyi unuttuk, evet, mesela Plüton Kova tam anlamıyla siber savaşlar demek.
Çünkü
Sosyal medya ve siber savaşlar.
kesinlikle, kesinlikle yani siber savaşlar demek. Rabbim sonumuzu hayretsin.
Amin.
Vallahi ağzına sağlık. Bu videoda da çok konuşacak şey var ama böyle inan böyle sıka sıka kendimi ama söyleme Ayça diyerek devam ettim.
Senin de. Evet.
Sen de eminim öylesin. Bazen bu mesleği yapmanın zorluklarını da çok iyi anlıyoruz ama elimizden geldiği kadar sizleri bilgilendirmeye çalışıyoruz. Sevgili Onur, ağzına, yüreğine, bilgine ve ilmine sağlık. Daim olsun.
Senin de.
Kendine çok iyi bak. İyi ki geldin. Bir daha gel.
<chuckles> Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Seve seve her zaman beraberiz inşallah.
Hoşça kalın sevgili izleyicilerimiz.
<clears throat>
Lütfen abone olmayı unutmayın. Onur'u da beni de sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.